İnsanların çoğu başka insanlardır aslında. Düşünceleri bir başkasının fikirleri, hayatları bir taklit, tutkuları birer alıntıdır. Oscar Wilde. Z kuşağı. Yılların tartışma konusu. Bir güruh Z kuşağı gümbür gümbür geliyor derken diğer güruh ise Zort kuşağı gibi isimler takarak alay ediyor bizimle. Evet, ben de Z kuşağıyım. Olumlu ya da olumsuz Z kuşağını bu kadar farklı yapan şey ise belli. İnternet. Çoğu ufaklığından itibaren bilgisayarla iç içe büyüdü. Erken yaşlarda akıllı telefonlara sahip oldular. Sosyal medya hesapları açtılar. İnternet ilk defa bir kuşağın çocukluğunu ve ergenliğini bu kadar etkiledi. Büyüklerinin görmediği şeyleri görmeye, okumaya başladılar. Dünyanın her yerinden sınırsız bilgi parmaklarının ucundaydı. Tarkan'ın boyunu mu merak ettin? Ahan da burada. İkinci Dünya Savaşı'na katılan ülkeler işte burada. Avrupa'daki yaşıtlarının yaşam standartları. Türkiye'de internet ilk ne zaman kullanılmaya başlandı? Hayal etsenize, 30 sene önce herhangi bir spesifik bilgiye ulaşmak için ya ansiklopedi karıştıracaksın ya da bilen birini bulacaksın. Bugüne göre aşırı zor. Brownie cake yapmak için komşunun kapısını tıklatıp tarifi kağıda not ettiğin bir dünyadan 5 saniye içinde tarifi bulduğun bir dünyaya. İşte böyle büyük bir nimetle büyüdü Z kuşağı. Parmaklarının ucunda sınırsız bilgiye sahip olan bu kuşağın çok daha bilgili, çok daha sorgulayan, çok daha düşünen insanlar olmasını beklersiniz değil mi? Peki sana bu kuşağın büyüklerine göre çok daha fazla bilgiye ulaşma imkanı olmasına rağmen daha aptal olduklarını söylesem saçmalama. Dünyada bu kadar gıda bolluğu varken açlıktan ölen çocukların olması kadar absürt olurdu bu. Evet, maalesef Afrika'da çocuklar açlıktan ölüyor ve Z kuşağı aptal bir kuşak olarak gümbür gümbür geliyor. Bunun en büyük sebebi ise düşünmemeleri ya da düşünememeleri. Burada bahsettiğim akşam ne yiyeceğini düşünmek değil, eleştirel düşünmeden bahsediyorum. Akıl yürüterek, olayları analiz ederek yapılan düşünme şeklinde. Eleştirel düşünemeyen bir topluluk ise geleceğimiz için en büyük tehdit. Ve böyle bir topluluk yetişmesi için herkes dört bir yandan çalışıyor. Sosyal medya uygulamaları, influencerlar, hatta o masum gözüken Google bile. Düşünebilmek bir kas gibidir. Kullanmazsan güçsüzleşir. Z kuşağının bu kası ise yok olmak üzere.
Ne alan? Konfor, konfor.
Ama hala bir umut var. Bu videoda bazı şeyleri fark edeceksin ve videonun sonunda tekrar düşünmeye başlayacaksın. Fakat geri düşünebilmen için önce neden düşünemediğini anlamalısın. Ve buna eleştirel düşünceyi öldüren eleştiri kanallarıyla başlamamız gerekiyor. YouTube bir içerik üreticisine daha iyi videolar yapabilmesi için farklı farklı istatistikler gösteriyor. Bunlardan biri de kitlenizin izlediği kanallar. İlk burada tanıştım bu kanallarla. Kendilerini eleştiri kanalı olarak adlandıran bu kanallar neredeyse tamamen Z kuşağı tarafından takip ediliyor. Konseptleri şöyle: gündemde yaşanan olayları kendi deyimleriyle eleştiriyorlar ve bunu da takipçileriyle paylaşıyorlar. Ama bu konsept olması gerekenin tersine eleştirel düşünceyi yok ediyor.
Bu karar doğru bir karar fakat böyle
Eleştiri videoları izleyen Z kuşağı bireyler gündemdeki olayları kendi başlarına analiz ederek bir fikir oluşturmak yerine bu kanallara yöneliyorlar. Olayı ilk defa bu kişilerden dinleyip onların düşüncelerini de kendi düşünmesi sonucu çıkacak sonuçların yerine koyuyorlar.
maliyetli öğrenciler katılırsınız katılmazsınız.
Bu kanal sahipleri tamamen politik doğrucu insanlar oldukları için çoğu kişi de bu fikirlere katılıyor. Yorumlar bu fikre katıldığını belirten başka insanlarla doluyor. Bu videoları izleyen çocuklar da çoğunlukla aynı tarafta olmanın verdiği hazzı yaşıyorlar.
Çünkü aksi bir durum olsaydı eğer kendisi bir giderdi ve seçimden sonra.
Her gün yeni bir olay, yeni bir video. Bir süre sonra bu çocuklar herhangi bir konuyu kimsenin düşüncesine maruz kalmadan objektif bir şekilde yorumlamaktansa bu kanalları açıp direktmen onların ne düşündüğüne bakmaya başlıyorlar. Bu süreç devam ettikçe kendi fikri olmayan, herhangi bir hadiseyi analiz edebilme yeteneği körelmiş Z kuşağı bireyler yetişiyor. Örnek vermek gerekirse bir siyasinin yaptığı açıklamayı ilk başta kendisi dinlemiyor. Bunun yerine eleştiri kanalı dediği kişilerin yorumlarını dinliyor ve bu konuşma üstüne kendi bir çıkarım yapmıyor.
Siz onları kendi Yani bakın, insan tanıttığı herhangi bir şeyi bu
Beyaz Kurt abisinin yaptığı çıkarımı kopyalayarak mutlu mesut yoluna devam ediyor. Günün sonunda da her konuda aynı düşünen NPC'lerle dolu bir nesil yetişiyor. İşin en acınası kısmı ise bu Z kuşağı bireylerin beyni sosyal medyada kaydırmaktan o kadar sulanmış ki kameraya karşı konuşan bir insan izlemeye katlanamıyorlar bile.
Milk. I can find the milk.
O dikkatleri hemen dağılıyor. Bu yüzden eleştirmen abileri de bunların önüne oyun videoları koyuyorlar. Sanki bir maymun oyalanması için sesler çıkaran bir oyuncak vermişsin gibi. Komik olan videolardaki eleştiri diye adlandırılan fikirler o kadar yüzeysel ki herhangi bir kişi 5 dakika araştırma yapsa aynı kanaate varır. Ama Z kuşağı bunu yapmaya bile tenezzül etmeyip soluğu eleştirmen abilerinde alıyor. En temel düzeyde düşünme aktivitesini bile yapmaktan aciz oldukları için bu insanlar deli gibi izleniyor, paralar kazanıyorlar. Olayı tam kavrayamayanlar için bir analoji yapmama izin verin. Bir ağaçtan kırmızı bir elma düşüyor. Bunu gören biri de ağaçtan düşen elmanın kırmızı olduğunu anlatan bir video çekiyor. Elmanın düştüğü sırada arkası dönük olan insanlar da elmanın kırmızı renk olduğunu anlamak için arkasından dönüp elmaya bakmaya üşeniyorlar ve bunun yerine 5 dakikalık elmanın kırmızı olduğunu anlatan bir video izliyorlar. Bu böyle aylarca devam ediyor. Aylar geçtikçe video izleyicileri arkalarına dönmek gibi temel bir aktiviteyi tamamen unutuyorlar. Artık ne zaman ağaçtan bir elma düşse bu kanalın elmanın kırmızı olduğunu anlatan videosunu izliyorlar. Üstüne ne büyük adamsın üstad, çok doğru konuşuyorsun gibi sözlerle bu kişiyi övüyorlar. Böyle anlatınca olayın absürtlüğü daha da belli oluyor. Bu arada sana kötü bir haberim var. Z kuşağının absürtlükleri burada bitmedi. Tam tersine daha yeni başlıyor.
Konuşması söylüyor. Kendi tanrısının yalan olduğunu.
Hayır. Sebep.
Influencerlar, şimdiki çocukların annesinden babasından çok gördükleri insanlar. Ve bunlardan belki de en sevileni Elraen. En azından izlenmelerinden ben öyle anladım. Peki neden bu kadar seviliyor? Burada izleyenlerin verdiği öne çıkan iki tane cevap var. Muhabbeti sarıyor, abim gibi hissettiriyor. Bu cevaplara bakarak Elraen'e çok iyi bir insan diyebiliriz herhalde. Ama beni o kısım ilgilendirmiyor. İster şeytan olsun ister melek. Beni ilgilendiren tek bir şey var. Bu cevapları veren kişiler. Elraen Türkiye'deki en ünlü canlı yayın yapan influencer. Canlı yayın sektörü ilk çıktığında oyun oynayan insanların izlendiği bir mecraydı. Fakat yıllar geçtikçe canlı yayın sektörü de kalan her şey gibi değişti. Yeni bir yayın türü popüler oldu. Just Chatting. Güzel Türkçemiz ile sadece sohbet. Adı üstünde. Bu yayın türünde izleyiciler chat üzerinden yayıncıyla sohbet ediyorlar. Yayıncının muhabbeti bir yerde tükeneceği için de internetten videolar izleyip buna tepki veriyor, yorumluyor. Şimdi bütün bunları niye anlattım? En önemlisi anlattıklarımın düşünmekle ne alakası var? Günümüze geldiğimizde birçok yayıncı yayınının büyük bir kısmını başka insanların videolarını izleyerek geçiriyor. Bunlardan biri de Elraen. Eğer YouTube'a Elraen yazmaya kalkarsanız daha yazamadan bir ifade beliriyor. Elraen izliyor. Yüz binlerce izlenmiş Elraen'in oturup başkalarının içeriklerine verdiği tepkilerden oluşan videolar. Hatta öyle şeyler var ki Elraen'in tepkisi orijinal videodan daha fazla izlenmiş. Tepki dediğime bakmayın. Aralarda durdurup 2-3 kelime söylüyor veya gülüyor. Bu kadar. Peki neden? Neden bu kadar izleniyor? İlk sebep belli. Bilinçli bir şekilde yapmasalar da Z kuşağı bir videoyu tek başına izleyip onun üstüne kendi aklıyla düşünmüyor veya düşünemiyor. Bunun yerine bu videoyu daha önce izlemiş, kendisinin yerine üstüne düşünmüş kişiden izlemeyi tercih ediyor.
Böylece kendi bir fikir oluşturmadan izlediği kişinin fikirlerini, hatta davranışlarını kopyalayabiliyor. Ama bu yayıncılar her zaman üstüne düşünülecek videolar izlemiyorlar ki. Neden buna rağmen Elraen'in herhangi bir videoya tepkisi yüz binlerce kişi tarafından izleniyor? İşte bu soru bizi çok acı bir gerçeğe götürüyor. Z kuşağı hiç olmadığı kadar yalnız. Okuldan eve geliyor, annesiyle babasıyla iki kelam konuşmak yerine odasına kapanıyor. Ama yalnızlık Allah'a mahsus. Kötü hissediyor kendini. Bir videoyu veya filmi yanında başkalarıyla izlemek ister insan her zaman. Yazık, bu çocukcağız odasına tek başına, kafasını gömmüş ekranlara. Yalnızlığını da bu ekranlarla bastırmaya çalışıyor mecbur. Ona bir abi gibi yaklaşan birisini keşfediyor. Çok seviyor abisini. Çünkü abisi ona hep iyi davranıyor. Hep eğlendiriyor onu. Annesi babası gibi kalk şu bilgisayarın başından ders çalış demiyor. Aksine kendisi de oturuyor bilgisayarın başına. Çocuk da yakın hissediyor kendisini bu abiye. En sevdiği videoyu da onunla izliyor tabi. Abisi fikirlerini belirtiyor. O da kopyalıyor hemen o fikirleri. Yalnızlığını da bastırıyor o abisiyle. Özellikle Z kuşağının influencerlara bu kadar bağlanmasının, onların düşüncelerini sorgusuz sualsiz benimsemelerinin altında bu gerçekler yatıyor işte. Bu tepki videosu saçmalığı dünyada da çok yaygın. Sniper Wolf denen bu kadının 34 milyon takipçisi var ve tek yaptığı TikTok videolarına tepki vermek. Eğer YouTube Shorts izliyorsan belki şöyle videolar karşına çıkmıştır. Üstte bir yayıncı duruyor, altta başka bir video dönüyor, yayıncı da bu videoya tepki veriyor. Bahsettiğim tepkiyi bir izle istersen.
İsmet İnönü başa geldiğinde anayasada yazıyordu ki gelen Cumhurbaşkanı'nın resmi koyulacak diye. O zaten senin kafanda. Şöyle bir şey sen
Z kuşağı o kadar yalnız ki kısacık bir dikey videoyu izlerken bile ekranda tek kelime etmeyen influencer abisine ihtiyaç duyuyor. Bu insanlarla yalnızlıklarını bastırıyorlar. Aynı zamanda da izledikleri video hakkında onların yerine düşünecek birileri oluyor. Maazallah kendisi bir fikir yürütmeye çalışır, beynine nöronlar ateşlenir falan, Allah korusun. Ama Z kuşağının düşünme yeteneğinin katilleri daha bitmedi. Şimdi en büyük katile geliyoruz. En hızlı kilo verme yolları, en kolay para kazanma yöntemi, sevgili yapma taktikleri. Z kuşağının en büyük problemi bu aramalarda saklı. Her şeyi hazır bekliyorlar. Asla kendileri bir yol düşünmüyor ve en acınası olan nokta kesin doğru olan bilgi arıyorlar. Ve bunun basit bir Google aramasında en üste çıkan sonuç olabileceğini düşünüyorlar. Bilmiyorlar ki o üste çıkan sonuç doğru olduğu için değil, insanlar onu daha çok tercih ettiği için orada duruyor. Zannediyor ki çoğunluğun tercihi her zaman doğru. Oysa insan çok kolay kandırılabilen bir varlık. Aşırı ifadelere daha çok tıklama eğiliminde mesela. Kolay para kazanma yöntemi değil, en kolay para kazanma yöntemi daha çok tık alır. En aptal kuşak, şans önemlidir değil, şans her şeydir gibi gibi. Bu kesin yargılar içeren aşırı dil kullanımı da Z kuşağının düşünme kabiliyetini iyice bitiriyor. Kendisine enlerle sunulan bir fikri okuyup bunun tek doğru olduğunu düşünüyor ve sorgulamayı bırakıyor. Bilmiyor ki o önüne sunulan bilgi algoritma tarafından tam da kendisinin beğeneceği şekilde olduğu için önüne sunuldu. Aslında kendisinin inandığı gibi en doğru ile başlayan yüzlerce düşünce var ve Hiçbiri en doğrusu değil. En doğru diye bir şey yok çünkü. Tabii kendisinin bunu bilmemesi için sistemin bütün mekanizmaları da çalışıyor. Sosyal medyada tükettiği her içerikte onun hali hazırda olan düşünce yapısına sahip diğer insanların paylaşımlarını görüyor. Böyle olunca kendi ideolojisinin tek doğru olduğu inancı iyice baskınlaşıyor ve daha da fazla böyle paylaşım görüyor. Kısır bir döngüye giriyor ve kendi yankı odasında kendisi gibi düşünmeyenlerin şeytan olduğu fikrine inanarak yaşamaya devam ediyor bu Z kuşağı bireyler. Z kuşağı şanslı. İnternette hiç olmadığı kadar fazla bilgi var ve bunlara ulaşmak da hiç olmadığı kadar kolay. Ama bilmedikleri şu: bilginin yapısı gereği bir tane doğru varsa yüzlerce yanlış vardır. Bu elma kırmızı ifadesi doğru. Bu elma mavi, sarı, yeşil gibi ifadelerin hepsi ise yanlış. İnternetteki yanlışlar ise bu kadar basit değil tabi. Çoğu en tehlikeli yanlış biçiminden oluşuyor. İçinde bir tutam gerçeklik olan yanlışlar. Google, Twitter veya Instagram fark etmez. Hepsinin algoritması insanların etkileşim vermesi üzerine olduğu için genelde gerçekler değil de duymak istenilen yalanlarla süslenmiş bir tutam doğru çıkıyor karşılarına. Yüzlerce tweet arasında kaydırırken beynin senin en hoşuna gidecek olanı seçip onu okumanı sağlıyor. O düşünce yapısına sahip tweetleri sevdiğini anlayan algoritma önüne daha çok buna benzer tweet atmaya başlıyor. Bir yerden sonra da bir düşünce kalıbında sıkışmış Z kuşağı bireyler meydana geliyor. Bu bireylerin düşünce altyapısı en doğrusu bu, en iyi biziz, diğerleri şeytan gibi etkileşim alabilmek için aşırıcı dille yazılmış içeriklerle oluşturulduğu için de asla üstüne düşünmeye ihtiyaç duymuyorlar. Düşünmemeye o kadar alışmışsınız ki benim videolarıma bile çözümün ne, nasıl yapacağız gibi yorumlar geliyor. Benim maksimum yapabileceğim farkındalık yaratmak, bir bakış açısı katmak. 10 dakikalık bir videodan hayatın sırrını falan beklemeyin. Okuduğunuz her şeyde aşırılık görmeye o kadar alışmışsınız ki hayatı siyah beyaz zannediyorsunuz. Bir videoma şükretmekten bahsettiğim için bilimden uzaklaştığım söylenirken başka bir videoda evrimden bahsettiğim için dinsiz ilan edilebiliyorum. Maalesef hayat internette gördüğünüz kalıplara göre işlemiyor. Kafanızı ekranlardan kaldırıp dışarı bir çıkın bence. Rakı içen AKP'li de var, 5 vakit namaz kılan CHP'li de. Videoda ismini andığım içerik üreticilerin hiçbiriyle problemim de yok. Siz de gidip onları suçlamayın. Talep kendi arzını yaratır. Tavsiyem dönüp bir aynaya bakın. Z kuşağının çoğu başka insanlar aslında. Düşünceleri bir başkasının fikirleri, hayatları bir taklit, tutkuları birer alıntı. Kendin olman dileğiyle.